Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaş problemleri anlatacağım. Emine ile annesinin yaşları toplamı otuz dokuzdur. iki yıl önce annesinin yaşı Emine'nin yaşının dört katı olduğuna göre Emine şimdi kaç yaşındadır diye sormuş bize. Emine E dersek annesine de A diyelim. İkisinin yaşları toplamı otuz dokuzmuş. iki yıl önce annesinin yaşı, iki yıl önce annesinin yaşı kaç olur? A eksi iki olur. iki yıl önce daha küçük oluyoruz çünkü yaşımız. Emine'nin yaşının dört katı. Peki iki yıl önce Emine'nin yaşı kaç olur? E eksi iki olur. Çünkü iki yıl önce. Mesela düşünürsek atıyorum ben on altı yaşındayım. iki yıl önce on dört yaşında olmuş oluyorum. Yani iki eksi olmuş oluyorum. Burada E eksi iki, A eksi iki oluyor. Daha sonra bize demiş ki yaşının dört katıymış. Yani annesinin yaşı A eksi iki. Emine'nin yaşının dediği için E eksi ikinin dört katı olmuş oluyor. Buradaki denklemi çözelim. A eksi iki eşittir. Dağıtalım. dört E eksi sekiz yapıyor. Şu iki formülü şurada E artı A otuz dokuz ve şuradakini düzenleyip birleştirelim. A dört E'yi bu tarafa atalım. Ya da dört E'yi atmak yerine pozitif sayı gelsin diye A'yı bu tarafa atalım. Eksi sekizi bu tarafa atalım. dört E eksi A olarak gidiyor. Eksi sekiz artı sekiz olarak geçiyor. Artı sekiz eksi iki daha altı yapmış oluyor. Şu iki formül denklemi daha doğrusu şurada birleştirelim. E artı A eşittir otuz dokuz. dört E eksi A eşittir altı olarak dedim. Alt alt toplarsak A'lar gider. A'lar gitti. Buradan beş E eşittir kırk beş olarak bulundu. İkisini de beşe bölecek olursak biz buradan beşler gider. kırk beşi beşe böldüğümüzde Emine'nin yaşını dokuz olarak bulmuştuk. Peki bakalım bize ne sormuş? Emine'nin şimdiki yaşı kaç yaşında olduğunu sormuş. O zaman cevabımız dokuz olarak bulundu. Hemen diğer sorumuza geçelim. iki bin on yedi yılındaki yaşını soran arkadaşına Fahri üç yıl önceki yaşımın dört yıl sonraki yaşımı oranı üç bölü dört diye cevap vermiştir. Peki buna göre Fahri hangi yılda doğmuştur diye sormuş sorumuzda. Öncelikle iki bin on yedideki yaşına biz x diyelim. X yaşında diyelim. üç yıl önceki yaşı, üç yıl önceki yaşı eksi üç olacaktı. Yani daha önce olduğu için x eksi üç. dört yıl sonraki yaşımı oranı bölü dedim. dört yıl sonraki yaşı da on altı yaşındaki bir insan dört yıl sonra yirmi yaşında olur. Peki o zaman dört yıl sonraki Fahri x artı dört yaşında olur. Bu iki oran birbirine oranlandığında üç bölü dört olur. Buradan içler dışlar yaparak x değerini biz bulabiliriz.
dört kere x dört x eksi on iki eşittir üç x artı on iki. üç x'i bu tarafa, eksi on ikiyi bu tarafa atarsak üç x eksi üç x olarak geçti. Burada x kalır. Eksi on iki artı on iki olarak geçer. Burası yirmi dört. O zaman x neymiş? yirmi dört. Yani iki bin on yedideki yirmi dört yaşında olan Fahri kaç yılında doğduğunu soruyor. O zaman biz iki bin on yediden yirmi dördü çıkaracağız. Buradan yediden dört çıktı üç. Buradan birden çıkmaz. Elde kalıyoruz on bir. on birden iki çıktı dokuz. bin dokuz yüz doksan üç yılında doğmuş oluyor. Cevabımız Ceyhan. Diğer sorumuza geçelim. Canan'ın beş yıl önceki yaşının üç yıl sonraki yaşına oranı üç bölü beştir. Canan'ın bugünkü yaşı kaçtır diye sormuş. Canan'ın ben bugünkü yaşına x diyelim. beş yıl önceki yaşı x eksi beştir. üç yıl sonraki yaşı x artı üçtür. Buna oranlandığında oranımız üç bölü beş olarak bulunuyormuş. İçler dışlar yapalım. X'i buradan bulalım. beş x eksi yirmi beş eşittir üç x artı dokuz. üç x'i bu tarafa attım. Eksi yirmi beşi bu tarafa attım. iki x eşittir otuz dört. X eşittir on yedi. X neydi? Bugünkü yaşı. Canan'ın bugünkü yaşını bulduk. Cevabımız on yedi. Diğer sorumuza geçelim. Kenan'ın bugünkü yaşının Ahmet'in bugünkü yaşına oranı üç bölü beştir. O zaman Kenan bölü Ahmet'in bugünkü yaşları oranlandığında üç bölü beş olarak bulunuyormuş. Kenan'ın, Kenan Ahmet'in bugünkü yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı kırk sekiz olacaktır. Ahmet'in bugünkü yaşı kaçtır? O zaman Kenan, şöyle biraz kağıdı yukarı doğru kaydıralım. Kenan, Ahmet. İkisine K K dersem üçün katı, yani üçün oranlandığında Kenan'a üç K, Ahmet'e beş K. O zaman Ahmet'in yaşı Kenan'dan daha büyükmüş. Demiş ki bize Kenan Ahmet'in yaşına bugünkü yaşına geldiğinde, yani Kenan beş K olduğunda ikisinin yaşları toplamı kırk sekiz oluyormuş. Peki Ahmet kaç yaşında olur? Kaç yıl geçmiş? beş K'dan üç K çıkardığımda iki K yıl sonra. O zaman Ahmet'e de artı iki K eklersem buradan yedi K yapar. İkisinin yaşları toplamı kırk sekiz oluyormuş. Buradan topladığımızda on iki K kırk sekiz ise K'mız dört olarak bulundu. Bize sordu Ahmet'in bugünkü yaşı. Ahmet'in bugünkü yaşı beş K'ydı. beş çarpı dörtten eşittir. Cevap yirmidir.